Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta Maps for Minecraft yani map yapımını öğreteceğim. İnşallah yapacağız. Yapabiliriz inşallah. Evet. Bu benim yeni skinim. Kendim yaptım bunu. Jesse Reis'ten kurtuldum. Ama bakın abi güzel yani. Uğraştım bayağı buna. Her neyse. Şimdi Maps for Minecraft P yazıyor. Evet, burada map'ler gözüküyor. Evet. Evet, burada da Dropper map'i var. Bak. Evet. The Dropper map'i var. Kardeşim yanımda Allah'ım. Kardeşim de 2 yaşında, o yüzden şey oldu. Mızmızlanıyor. Abi yüklesene lan şunu. Yükledim lan. Yükledi. Oha oha. Evet. Minecraft'a girelim şimdi. Evet. The Dropper. <clears throat> Yukarı çıkarsak. Yaptık lan. Yeminle yaptık. Abi yaptığıma inanamıyorum. Bir dakika. Ha, gece görüşü. Kardeşim şu an Dump Waste diye bir oyun var. Onu oynuyor. Onun videosunu da çekerim. Şu an şu Minecraft'a bir bakalım da. Abi. Ne diyor? Tamam. Tamam.
Olmadı. Evet, olmadı sayın seyirciler. Olmayınca olmuyor. Her neyse. Abi hadi ya. Bunlar efsane. Bunu yapanlar efsane yani. Şuraya gidelim direkt. Anca çıkabildik Allah'ım ya. Oyun biraz kasıyor. Video çektiğimde kasıyor oyun. Tablet kasıyor video çektiğimde. Oha abi. Bu ne lan? Bu ne lan, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yapamadık. Zor yani abi. Kolay değil. Her neyse devam edelim. Çıkış şurada. Aha. Ben size mod yapımını da öğretmiştim arkadaşlar. Şimdi ise map yapma şeyini gösteriyorum. Oha lan bu ne? Oyun buradan mı başlıyor? Vay. Konforlu. Her neyse şu. Şuradan başlıyor oyun, evet. Buradan. Uhu. Hadi lan. Devam edelim.
Ben size skin yapımını da öğreteceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda skin yapımını öğreteceğim. Bakın bayağı kastı. Bu kadar kasmıyordu yani tablet. Abi kasma. Kasarım seni. Ver ver ver. Uhu. Karı gitti. Bum bum bum. Karı gitti. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle videomuz. Map yapımını öğrendiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.